Bir gün benim çırak yanıma geldi. O zamanlarda şu çok moda dedi. Sokakta yaşayan birisini görüyorsun dedi. Bunu baştan aşağı değiştiriyorsun. İnsanlar senin YouTube kanalını ve Instagram sayfanı takip etmeye başlıyor. Oradan da insanlar sana gelmeye başlıyor. Tabii garip geldi ama sonrasında dedim ki ya niye olmasın? Hani yeni çağa da ayak uydurmak lazım. Çıktım ben dışarı. Dolaşıyorum sokaklarda. Evsiz bir adam var. Getirdik dükkana. Bunun yemeğini falan ısmarladık. Çayını çorbasını içirdik. İşte bunun saçını kesiyoruz. Bir taraftan sohbet ediyoruz. Kardeşim iyi misin falan filan diyoruz. Bitti kesim. Aynayı gösterdim arkadan. Nasıl kardeşim beğendin mi dedim. Dedi ki bu ne biçim kesim amına koyayım dedi. Kasap mısınız amına koyayım filan. Alfa'ya bakıyorum. Ne diyor oğlum bu diyorum. Bizim çırak da elindeki telefonu bıraktı. Bunun sırtına bir tane koydu. Bu başladı zaten yandım anam diye bağırmaya. Müşteri ne biçim davranıyorsunuz lan diyor. Oğlum dedim bak dedim sen dedim müşteri falan değilsin. Biz seni sokaktan bulduk. Ondan sonra buraya getirdik. Kedi miyim lan ben falan filan diyor. Amına koduklarım diyor. Beni ibneye çevirdiniz diyor. Benim kalfa diyor ki ulan diyor sana Allah vurmuş. Bir tane de ben vurmayayım. Ne diyorsun lan sen pire torbası dedi. Sizin keseceğiniz saçı sikeyim diye bağırmadı mı dükkanın içinde? Yani sinirlerimize hakim olamadık. Bunu aldık ortaya. Bir güzel dövüyoruz. Bu bağırıyor, çığlık çığlığa adam öldürüyorlar falan filan diye. Biz bunu düzeltmiştik. Bunu biz dö- dövdükten sonra bu daha da bozuldu. Ağız burun tanınmaz bir hale geldi. Aldığımızdan daha kötü hale geldi. Bizim kalfadaki abi de aldığımız gibi geri bırakalım. Zaten üç beş güne kendini toparlar bu dedi.